Hepinize yeni bir P U B G videosundan merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte kayda almadan videoya girmiştim, evet. Evet, alanı bu şekilde vermiş. Hızlı bir şekilde şöyle aşağıya doğru atlayayım. Zaten modda pek bir şey olmadı. Bir kill aldım, onu da görseniz de olur, görmeseniz de olur. Sıkıntı yok, o yüzden hızlı bir şekilde şuraya doğru atladım. Paraşütümüzü açınca bir tane araba gördüm. Bir araba var, başka bir şey var mı? Solda meklerim var. Güzel, şunu alayım ben. Sizlere zahmet aşağıdan videomuza bir like bırakırsanız çok tatlı olur. Şimdiden çok çok teşekkür ederim. Eyvallah. Biliyorsunuz ki İstanbul'daydım, daha yeni geldim. Dünya Kupası vesaire vardı. Arabacıma bindim. Bize hemen bir loot lazım abi. Şu sağdaki eve gideyim. Oradan kardan adamı çözelim, lootumuzu alalım ve devam edelim. En son perşembe günü oyuna girmiştim. Bugün günlerden salı. Neredeyse bir haftadır oyuna girmiyorum. O yüzden ne kadar kötü oynayacağım hiç bilmiyorum. Belki de çok iyi oynayacağım. Şu arabayı bile döndüremiyorum şu an bak. Bu ne lan? Oğlum buralara çorap gelmiş. Çorap? Aç dedim. Bu ne abi? Bir hayatı sorguladım. Ne oluyor burada? Neyse ben bu lootumu yapayım. Gerisini hallederiz aga. Ya bakayım buralarda ne var ne yok. Uzi seni hala sevmiyorum. Yani hesapladım beş gün olmuş. beş gündür oyun oynamıyorum. Yine de seni sevmeyeceğim. Ya bu silahın sevecek bir şey yok abi. Olsa seveyim. Eyvallah da yok yani. Hani vurmayan silah sevilir mi?
I got supplies.
Sevilmez. Şuradan seni de alayım gelmişken. Bir tanesi orada, diğerleri burada, tamam. Kardan adamdan şöyle bir fişek falan verirse çok tatlı olacak. Sizler de bu arada eğer ki like atmadıysanız bir like'ınızı alırım. Acaba bu çoraplar kardan adam gelince mi canlanıyor? Ne zaman gelmiş oğlum alt tarafı beş gün oyuna girmedik yani. Harbi ne ara geldi? Çorap gelmiş öyle. Çorap. Çorap. Yani neden? Ka- Noel Baba'nın ayakları mı üşümüş? Ne oldu da çorap geldi? Tamam biliyorum, yurt dışında böyle çoraplara falan işler yapıyorlar da. Şöyle dördünü de birleştirdim. Kardan adamcığımıza gidelim. Yine büyük ihtimalle dans edecek. Böyle sağ sol falan yapacak. Var mı sende bir değişiklik? Geçen şu sağdan çok kötü öldüydüm. Dans edeceksin mi? Ha, hadi başlayın siz. Aha da verdi. Ne verdin? M yirmi dört dört X. Hmm. Yani gerek var mı? Bence gerek yok. Çoraplar aktif oldu mu abi? Bir dakika. Aha.
Yuh. Bu ne oğlum? Kanka bu biraz fazla mı loot veriyor? Seni açtık mı biz? Burada açamıyorum. Aga bayağı loot veriyor. Bak size şunu söyleyeyim. Sadece bir evi lootlasanız yeter herhalde yani, bildiğim böyle. Bir de şurada çorap vardı. Dışarıdaki açılmıyor. Bunu aç. Nasıl la? Abi bunları niye açamıyoruz? Bunlar olmuyor. Ben lazeri de kaybettim orada. Benim bir lazer olacaktı. Ben bir şu lazeri bir bulabilir miyim? Okey, lazerimi aldım. Scar artı mini var. Yani lootumuz okeydir. Ne yapalım? Birazcık burada yılanlayalım o zaman. Şimdi yavaştan alana gidelim. Hadi bakayım. Çoraplar kaldı abi. Çorapları dönüştüremiyoruz. Hani basıyorum hiçbir şey vermiyor. Çoraplar orada kaldı. Ben alana gideceğim aga. Bir dakika. Ne alaka oğlum? Maç bitmiş. Burada bot var. Ver. Aga şunu şöyle bir yapalım mı şimdilik? M dört dört X severiz. Param var mı benim? elli lira para var. Ben elli liraya bir gidelim. Güzel bir şeyler yapalım ya. Paramız bayağı bol. Maçta kimse yok. Maç çok sakin geçecekmiş gibi hissettim ama bakalım. Ya zaten önemli olan bizim için win almak abi. Ha iki kill fazla almışız, az almışız. Bu tekne orada o kadar ortada mıydı ya? Sanki biri ona bir binmiş böyle bir şeyler yapmış gibi hissettim. Bu arada yeni uyandım. Direkt videoyu çekeyim dedim. O yüzden sesim biraz böyle değişik. <laughs> Değişik. Hop merhabalar. Bir çay kahve alabilir miyiz? Biri oraya iki tane smoke atmış. Bende de yok da alırız. Ne oğlum? Her şeyi buraya koymuşlar. Aga D B S bulamadık bu arada biz. Şu an fark ettim. Mini'yi otomatiğe çekmek ister misin?
altı x. Sen şurada bir dursana. Deneyeceğim bu arada ha. Valla nasıl bir şeymiş merak ettim. Şu an ilk defa bu silahı öyle yapacağım. Ciddi diyorum. Boostları bir alalım abi. Harbi bak ciddi diyorum. İlk defa mini otomatiği aldım şu an. Dedim mi ne oluyor orada parlıyor falan. Meğersem otomatiği alıyormuşuz. Ee, şuradan bir tane şunu alalım. Tamam mı? Şunu at. Okey. Maç mini oynayacağım ya. Değiştirmeyi düşünmüyorum. Az. Ya kardeşim. Bak. Sabit duruyorum neredeyse. Bir tane adam vuramıyorsun. Bak neredeyse sabit durdum orada. Ya kanka sen ne anlatıyorsun ya? Dur bekle, ona bir bakacağım. Bir bakacağım ona bakacağım. Nereye gittin la? Hayır gidiyor, hain pusu kuruyor, ondan sonra kaçıyor. Ayıp değil mi? Bence çok ayıp. Hiç yakıştıramadım beyefendi size. Bununla bir yakın fight'a girmedik mi? Bakalım be. Canı az. Kask geriye de kötü. Kaskı belki kötü değil de kendi kötü. Ne yapıyorsun kral? Sen aşağıda benim arabaya pusu kuruyordun, hatırladın mı beni? Ayıp ayıp. Pusma. Hiç yakışmıyor. Bak yılan yap, Fatih ol. Pusmak hiç hiç bize göre değil. yüz on almış bir de manyak çocuk. yüz on ne yapacaksa. Bandajların yarısını at. Şimdi bir tanesini at. Kanka. Yani tanktan insen mi diyorum ki? Sana zahmet. Öldün ama olsun, ben yine de bir hatırlatma yapayım. Şuna şöyle beş elli altı alacağım. Bayağı iyiydi, bayağı iyiydi. Şunu bir deneyeyim mi?
Ya, deneyemedim gitti ya. Ama deneyeceğim. Ya şu mini ile illa birini vuracağım da hadi hayırlısı. Bakalım nerede vuracağız. Ben geyik mi gördüm orada bir tane? Ha, dropmuş. Yan geyik gördüm sandım. Göstermiyorlar. Neyse siz birbirinizi yiyin. Maç sonu ben size yerim yine. Şimdi alanı bu şekilde verdi. Bak normalde şu tepeyi almaya alırım. Ama o iyi olduğu kadar kötü olan bir tepe. Onu ne yapacağız? Ben şöyle şu bizim arabayı bir alayım. Hatta gitmeden bir boostumuzu basalım. Full çıkalım buradan. Oğlum adam harbi uçan geyik yapmış. Normalde o yoktu. Sezon ortası gibi gelecekti, hatırlıyorum. Adam uçan geyik yapmış. Manyak ya. Vallahi manyak. Daha bu arada bugün hiç, ya bugüne kadar hiç onlardan adam vurmadım. Bugün mü geldi onu da bilmiyorum. Ben beş gündür oyuna girmediğim için. Bakalım göreceğiz başımıza neler gelecek. Bir tanesi daha bırak. Hadi gidelim. Şu an ciddiyim, ilk defa görüyorum onu ben. Bana yorumlara yazar mısınız hangi gün geldiğini onun? Çünkü kaçırdım o olayı da. İkisi ayrı ayrı oluyor, birleştiriyorsun, onu biliyorum. Kanka arabanın altına da yatmazsın be. Kanka kolum mu yok, sen mi ölmüyorsun? Öldü. Artı on beş oyun oynamayı unutmuşsun, bunun üstüne bir livik gider. Adamdan kaçmaya kaçtım da o Molotov oradan oraya nasıl geldi onu bilmiyorum. Hocama kadar gelmez diye düşündüm, atlarım diye düşündüm, arkamdan bir yandım, can yarıya indi. Adamı da o kadar vurmama rağmen o iki mermi attı, öldüm. Ama ne diyoruz, böyle bir maçın arkasına böyle bir Livik maçı gider diyoruz ve hızlı bir şekilde Livik'te ortayı alıyorum. Bunu ben alayım kanka.
Okey, güzel. Bence güzel bir başlangıç yaptık üç kill'le. Lazerimizi de aldık. Ben şu Scar'ı alayım. Siz aşağıda birbirinizi yiyin ya. Ben şurada bir kask falan arayayım böyle. Oh ne güzel hayat be. De kask yok. Yapacak bir şey yok ama buldum, iki kask var burada bir tane. Şunu hızlı bir şekilde bir alayım. Ver abi, ver ver ver. Bunlar bana lazım. Görünürde kimse yok. Bir dakika bekleyeceğim. Zili çağıracağım. Zili çağırdıktan sonra şu sağdaki evin çatısı var ya. <laughs> Ne yapıyorsun lan? Oraya gideceğim, şuraya. Oradan güzel bir şeyler yaparız diye düşünüyorum, bakalım. Alanda mıyız? Değiliz. Sıkıntı mı? Değil. Hallederik, hallederiz. Oğlum gökten kafama bot düştü. Harbi. <laughs> Birazcık elim ısındı hafiften. Ben niye atladım? Bir dakika. yedi kill. Yapma be. Loot sandığından kafayı tam göremedim böyle. Neyse yedi leş oldu abi, sıkıntı yok. Orada mis gibi bak zile de bassak üç setle belki de M G üçle falan çıkacaktık ama olsun. Canımız sağ olsun.
Hoş geldiniz. Şimdi yedi kişi kalmış. Bende sekiz leş var. Alana da yani azıcık önüme vermiş abicim. Yani şöyle bir şey yapsak alandayız herhalde değil mi? Aha da alandayım. Tamam, yatmaya <laughs> devam abi. Rank kasmak çok zor ya. Her videomda bunu söylüyorum da harbi çok zor. O kadar zor ki yani anlatamam. Biri bir silah susturursak, S K S susturursak bir şey oynuyor manyağın biri. Ne yapıyorsun Ekrem? <laughs> Bir tek öldün sanki. Güzel. dokuz leş oldu mu oldu. Şu tarafta bir tane susturucu S K S var da. Haydi hayırlısı. İleriye doğru gitmiş şimdi. Onu vuracağım ha. Yok S K S değil herhalde. M K on iki. Öyle gözüküyor. M K on iki değil mi onun ismi? M K on dört. Diğer drop'taki bu M K on iki. O kadar çok silah var ki. Ben bir sorguladım kendime. Ama yani şimdi abi genelde herkes ne kullanıyor? M dört, U M P kullanıyor. Kullanılan ismini çok rahat biliyor. Ben M K on ikiyi oyuna geldiğinden beri toplasan dört beş kere almışsımdır herhalde. O da silahım yoktur. Burada kimse yok gibi. Okey. Tamam, arkamdan zaten kimse gelmez diye düşünüyorum. Güzel bir şeyler yapacağız. Bu maç bir win gelir yine diye düşünüyorum. Çünkü Livik'te ben ne zaman Erangel'dan buraya geçsem win alıyorum. Şimdi böyle dedim diye almazsam bahanem hazır. Dedim diye alamadım. Yani olur abi arada böyle şeyler. Onu gene bana vermedi. Ben şu M K on ikili nerede onu merak ediyorum açıkçası. Onu bir vurmak istiyorum. Bu sefer de oraya geçmiş. İşsiz ya. Bir dakika. D on bir leş win. Ben şu geyiğe binebilir miyim diyeceğim de. Nasıl yapacağız onu?
We are number one.
Bir dakika. Wow, benim beda. Oğlum kaçla gidiyor peki bu? altmış beş. Bu kadar mı? Havada uçan geyik. Git diye bir şey var.
Gidecek. Bir şey diyeyim mi? Benim araba tuşu var ya, oraya denk geliyor büyük ihtimal. İn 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 in. Az önce niye inmedin? Neyse, on bir şimdi size Livik'te kaç puan verir abi? Bu arada buna şu an ilk defa biniyorum ha. Ciddi söylüyorum. Abi arka koltuğa geçeceksin. Ama arka koltukta sıkamıyorum. Niye? O nasıl olacak abicim? Neyse. Güzel. Artı on altı verdi. Mis gibi. Erangel'da uğraştığımızda aynısını Livik'te tek seferde aldık. Evet, bu videoluk benden bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Diye geçiyorum. Bay bay.